Selamlar, saygılar güzel arkadaşlarım. Bakın az önce dört onda altılık ve üç onda dokuzluk depremin olduğu yer. Yani Malatya ve Adıyaman'ı sarsan depremden biraz bahsedelim. Bu neyin habercisidir veya niye, ne değildir? Bir bakalım. Sebep sonuç ilişkisiyle yine devam edelim. Arkadaşlar burada yani bizim Doğu Anadolu fayımızda bakın Pütürge segmenti, Doğan Yol segmenti ve alt segmentlerinde yine aynı şekilde buranın da yine serseri kırıklarda işte alt segmentte diyebiliriz. Ufak kılcal kırıkların üzerinde artçılar devam ediyor. Bu artçılar neyin artçısı biliyor musunuz? iki bin yirmideki Elazığ depreminin bakın ispatıyla size tek tek göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Tarihe bakın yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi. Bu tarafa doğru gelelim. Yani buradaki bas, baskı sonucu, yani oraya doğru bir enerji e, aktarımı sonucu bakın on dokuz sıfır altı iki bin yirmi. Ya bunlar buradaki depremlerin birçoğu bizim iki bin yirmi üçteki altı Şubat'taki depremlerden kaynaklı depremler değil. Ama tabii ki onun da e, biraz e, katkısı oldu. Çünkü burada oynaması gereken, yani iki bin yirmide artçı olarak oynaması gereken veya oynamayan e, bazı kırıklar, serseri kırıklar şu anda buranın da etkisiyle ufak ufak oynuyor diyebiliriz. Bakın şimdi burada sola doğru bir baskı, sola doğru bir hareket. Yani şu blokta bir hareket gerçekleşince, şimdi fayımız bizim sol yanal. E, sola doğru bir şey var, hareket var. Ama karşıya bakın, karşı blok yine sabit kalmış. Burada sabit kalmış dediğimiz yani çok ufak bir tabii ki oynamalar var. Yine ufak ufak ama buradaki birikime bakar mısınız? Demek ki sol taraf harekete doğru, sol taraf hareket etmiş. Artık gecenin bu saatinde kusura bakmayın bu kadar oluyor. E şimdi biz burada daha ne bekleyebiliriz? Ya böyle sadece deprem haberi vermekle olmuyor. Şurada şu deprem oldu. E bütün programlar da veriyor bunu. Herkes söyleyebiliyor. Oradaki yaşayan insanlar <laughs> zaten birebir yaşıyor. Haber vermemize de gerek yok yani. Şurada şu deprem oldu. Allah Allah ya. Haberimiz yok sanki. Neyse. Bakın e, buradaki yırtılmayı zaten görüyoruz arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda da gösterdik. Burada yaklaşık bir on on beş kilometrelik bir yer vardır. Burası da e, yani beş buçukları, beş onda sekizleri geçebilecek bir deprem yaratmaz. Ha bakın şöyle bir durum var. Şimdi burası değil de şuraya doğru Palu segmentine doğru gelecek olursak burada çünkü buradaki yırtılmaların tarihleri de belli. Burada biraz daha altları geçebilecek, biraz daha Bingöl'e doğru gittiğinde altı buçukları da geçebilecek depremlerin olabileceğinden bahsettik. Bu kısımda böyle altın üzerine geçebilecek bir deprem bekleyemezsin. Yani yedilik deprem yok arkadaşlar şurada. Anlaşıldı mı? Zaten bin dokuz yüz beşte burada altı nokta sekizlik bir deprem var. Zaten altmış beş kilometrelik fay. Gelmiş iki bin yirmide de altı nokta sekizde buradan yırtmış mı? İki tarafta yırtılmış zaten. Burada bir sürü beşlik depremimiz var yine arkadaşlar. Kırılmayan yerleri zaten burada patır patır çatır çatır kırmışlar. Biz burada yine beşleri beş buçukları her zaman bekleriz ki yeni değil. Arkadaşlar yeni değil. Bakın şurada yine bakalım. iki bin yirmi bak iki bin yirmide olmuş beş onda iki yine.
Şöyle tek tek size göstereyim. üç onda yedi, yanlış yere baktığımız için. Heh. Şöyle şunu tıklayalım. beş onda bir iki bin yirmi üç, bakın. Bu da iki bin yirmi üçte olmuş. Şubat'ın yedisinde. Yani altı Şubat'tan kaynaklı bir deprem orada gerçekleşmiş. Burada oynaması gerekip de oynamayan ufak kırıkları oynatmış. Fazla vaktinizi almayacağım. Arkadaşlar burada böyle e, yedilik deprem senaryosu e, çizemeyiz. Yok öyle bir şey. E, sol taraf işte şu soldaki blok buradaki oynamasından dolayı e, buraya doğru bir baskı var. Burada da ufak ufak böyle dörtlük beşlikler zaten gelecektir. Yani yedilik deprem yok arkadaşlar. Tekrar tekrar üzerine basıyorum. Şu bölgede yedi bekleyemezsiniz. Sürgü, sürgü altı, altı onda ikilere kadar üretebilir. Şu anda onun üzerinde de herhangi bir zaten e, M R L'de görmüyoruz. Kümelenme de yok. Yer akım formlarına bakıyoruz. Yer titreşim spektrumlarına da bakıyoruz. Bunlarda da bir durum yok. E, yani burada yedilik deprem senaryosuna kulak asmıyoruz. Burayı tetiklemiş olabilir mi? Şurayı tetiklemiş olabilir mi? Olabilir mi? Yani öyle bir şey yok arkadaşlar şimdilik. Yani mutlaka bir enerji transferi olduğu, çardağa doğru bir enerji transferinin olduğu kaçınılmaz. Ama harekete hazır olmadığı için o faylar çalışmıyor arkadaşlar. E, uzunca da bir süre hani büyük deprem üretebileceğini zannetmiyorum. Bakın burası da Arguvan segmenti. Buradaki yoğunluğu da görüyorsunuz. Burada çalışacak olursa e, zaten e, çalışırdı şimdiye kadar diye düşünüyorum. Ama şimdi çalışsa yine altı onda ikileri e, Malatya için üretebilir. E, burası da yine aynı şekilde baktığımızda çalışması muhtemel diyemeyiz. Çünkü burası zaten yeterince çalışmış arkadaşlar. Tamam. Ee, sanırım anlaşıldı. Yani Çelikan, Pütürge, Doğanyol arasında böyle yedilik deprem senaryosu yok. Biraz daha dediğimiz gibi Palu'dan sonrasına dikkat edeceğiz. Biraz daha böyle Bingöl'e doğru dikkat edeceğiz. E, Adıyaman'da işte Sincik, işte buradaki bizim faylarımızda yani şu an için öyle bir durum yok. Büyük bir deprem emaresi yok. Hoşça kalın.